Abi dışarıda siyah pick-up, bir Opel bir de Toros var. Onu yoldan alabilir miyiz size zahmet? Kiminse. Opel beyaz.
Gel dedim ben.
Az daha çek.
Ya burada bir şey yok mu bağlayacak orada?
Şunlar yeter ama ya.
Bağlarız da. Onun altından ama bak.
Yere değer.
Öbür tarafa atsan nasıl oluyor? Olmuyor mu?
Öbür taraf biraz daha
Cam var, cam pencere var orada.
Kapat.